Herkese selam arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar. Limit türev integral kampımızın türev on iki videosuyla karşınızdayım. Sanıyorum on dokuz ya da yirminci video gibi bir şey olması lazım kampın genelinde bunun. Bugün artan azalan fonksiyonları konuşacağız. Yaklaşık üç sayfadan oluşuyor P D F'imiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her çeşit artan azalanlığı açıklayan on yedi tane sorumuz varmış gördüğünüz gibi. Bu on yedi tane soruyu ne yapacağız? Birlikte yorumlayacağız sevgili arkadaşlar. Şimdi bir kere şuradan başlayalım. Aslında geometrik yorumda yaptığımız teğet eğimleri, eğim ne zaman artı, ne zaman eksi gibi şeyleri burada yine ne yapacağız? Konuşmuş olacağız. Bir fonksiyon ne zaman artıyor, ne zaman azalıyor arkadaşlar? Bir kere şöyle düşünebiliriz. Eğer bir fonksiyonda x'ler arttıkça görüntüler de artıyorsa ya da azaldıkça da görüntüler de azalıyorsa, bakın bu tarafa doğru x'ler artıyor ve verdiğim sayıların, dikkat edin, görüntüleri de gitgide ne oluyor? Artıyor. Bu fonksiyonlara artan diyoruz. Eğer tam tersi bir durum varsa, x arttıkça görüntüler küçülüyorsa ya da azaldıkça da artıyorsa bunlara da azalan fonksiyon diyoruz. Artan olduğu aralıkta çizilen teğetin eğimi diyor. Bakın şu aradan bir teğet çizsem fonksiyona, bakın şunu devam ettiriyorum ve bunun x ekseninde yaptığı açı dar bir açı. Dar açılarında tanjantı pozitif olduğu için buranın eğimi nedir arkadaşlar? Pozitiftir diyoruz. Yani fonksiyon artansa eğimi birinci türevi o aralıkta pozitif olacak. Keza aynı şekilde şuradan bir nokta alıp teğet çizersem de gördüğünüz gibi bu açı da geniş açı yaptığı için bunun da eğimi negatif olacak sevgili arkadaşlar. Kısaca bunları yazabiliriz. A B kapalı aralığında artan ise türevi sıfırdan büyük olacak. Azalan ise türevi sıfırdan küçük olacak diyebiliriz sevgili arkadaşlar. İlk sorumuza başlayalım. Şimdi zaten bu tarz şeyler, mesela bir x artı iki fonksiyonu düşünün. X artı iki nasıl? Şu şekilde bir şey. E bu artıyor mu azalıyor mu? Gözüküyor. Ama mesela bu x küplü ya da x üzeri dört daha büyük dereceden şeylerin grafiklerini bilmiyorsak eğer, artanlık azalanlık nasıl yapılıyor? Bunun için türevle olan ilişkisi incelenmiş diyelim. Doğru kelimeyi bulamadım bir türlü. Ve türevle olan ilişkisi bu şekilde bulunmuş. Şimdi bir kere ilk önce bunun birinci türevini alıyorum arkadaşlar. Türevimi alıyorum. üç x kare on iki x eksi otuz altı. üçe böldüm. X kare eksi dört x eksi on iki eşittir sıfır diyorum. Ve bunu da çarpanlara ayırıyorum. Bakın x eksi altı x artı iki diye ayırdım. Buradan altı ve ne geldi? Eksi iki. Demek ki bakın eksi iki ve altı için şu an artık bir tablo yapıyorum. Bu yapacağım tabloyu iyi inceleyin arkadaşlar. Çünkü bundan sonraki videoda ekstremum noktalarında da özellikle hangi nokta maksimum, hangi nokta minimum bunları belirlerken bu tablolar son derece önem teşkil ediyor arkadaşlar. O yüzden iyi oturtmanızda fayda var. Şunu hemen çoğaltalım. Şöyle yapıyorum. Burası f'in türevi ve burası da f. Yani size bir fonksiyonun türevini veriyorsa Fonksiyonun kendisi ya da bir sonraki türevi hakkında fikriniz olabilir. Yani f'i veriyorsa mesela f'in türevi hakkında fikriniz var. Üçüncü türevi hakkında fikriniz yok. Burası tablo, yani şuna göre bir tablo yaptığım için burası artı, eksi ve artı dedim. Demek ki fonksiyon burada artmış, burada azalmış, burada da artmış. O zaman biz azalan aralığını yazarsam eksi iki, altı kapalı aralığı, artan olduğu yerleri de yazarsam eksi sonsuzdan eksi ikiye birleşim altıdan sonsuza olacak. Geldim ikinci soruya. Fonksiyonun azalan olduğu aralık A'ya A artı iki ise M'nin alacağı değerler toplamı kaçtır diyor. Bir kere hemen bunun türevini alalım isterseniz. üç x kare eksi on iki mx. Bunu da üç x parantezine alalım bakın. X eksi dört m oldu. Demek ki buradaki köklerden biri sıfır, diğeri de dört m. Ama bakın m pozitif mi negatif mi bilmiyoruz. Ama şunu biliyorum. Burada tablo yaptığımız zaman kökler arasında iki fark varmış bakın. Yani o zaman iki ihtimal var. Ya burası dört m'e sıfır olacak. Yani sıfır büyük kök olacak. Ya da sıfıra dört m olacak. Başka da bir ihtimal söz konusu değil. E aralarında bunların iki fark varsa, hatta şöyle yapalım bakın. Artmış, azalmış, artmış. Yine artı eksi artı diyelim. Artmış, azalmış, artmış. Her iki durumda da azalan olan aralığa dikkat edin. Bu iki sayı arasındaki fark şuradaki iki fark aslında. Demek ki buradan ya dört m ikiye eşit olacak ya da buradan eksi ikiye eşit olacak. O zaman dört m'i eksi iki yaparsam m buradan eksi bir bölü iki olacak. dört m'i iki yaparsam m de buradan bir bölü iki olacak. M'nin alacağı değerler toplamını sorduğu için aradığımız cevap sıfır olacak sevgili arkadaşlar. Anlaşıldı diye düşünüyorum arkadaşlar. Gerçekten çok da zor değil. Şimdi gelelim <clears throat> bu soruya. Üçüncü sorumuza. F ve G'nin grafikleri verilmiş. Bu fonksiyonların artan veya azalan olup olmadıklarını araştırın. Şimdi bir kere f fonksiyonunun arttığı gözüküyor değil mi? Bakın elim gibi böyle yukarı doğru gidiyor. O zaman f artansa sevgili arkadaşlar bir kere şunu yazalım. F'in türevi pozitif olacak. F'in kendi görüntüleri de artı bakın verdiği aralıkta. Bunu verdiğimde bu da artı. Burada da G'nin türevi negatif arkadaşlar. Çünkü G'nin azaldığı gözüküyor. Ama verdiğim görüntüler pozitif olduğu için G de pozitif olacak. Şimdi birinciden başlayalım. F artı G, bunun türevini aldığımda F'in türevi artı G'nin türevi oluyor. Şimdi işaretlere bakın. Bak bununki artı, bununki eksi. Ama bunların hangisinin eğimi daha büyük ya da küçük bilmiyorum. Yani bu artı sayı mı daha büyük yoksa eksi sayı mı daha büyük? Yani bu sonucun işaretini tam olarak kestiremiyorum. O yüzden buna kesin artan ya da azalan diyemiyorum arkadaşlar. Tamam mı? Gelelim bir sonrakine.
F eksi g, bunun türevini alalım. F'in türevi eksi g'nin türevi. Şimdi f'in türevi pozitifti. G'nin türevi negatifti ama önünde bir eksi daha olduğu için burası da artı oldu. Demek ki bu, bunun sonucu artı. E, türevi bakın bu fonksiyonun türevi pozitif çıktığına göre o zaman bu fonksiyon artan olacak. Bunu bulduk. Bunun hakkında bir fikrim yoktu. Bir sonrakine bakalım. F kare x. Bunun türevini alıyorum şimdi bakın. Üstü aşağı indirdim. Üstü biraz azalttım ve içinin türevini aldım. Pozitif, pozitif. Bunun da türevi pozitif. Demek ki bunun sonucu pozitifse bu fonksiyonda ne olacak arkadaşlar? Artan olacak. Gelelim son öncüle. F bölü G'ye geldim. Bölüm türevi alıyorum. Üsttekinin türevi çarpı alttaki, alttakinin türevi çarpı üstteki bölü alttakinin karesi. Bir kere aşağısı her koşulda artı olacak. F'in türevi artı, G de artı. F artı G'nin türevi eksi. Bakın burası artı, burası eksi. Arada eksi olduğu için yukarısı da artı. Artıyı artıya bölersem bu da artı olduğu için bu fonksiyonda artan olacak. Demek ki birinci öncüldeki fonksiyon yani f artı g fonksiyonu dışında tüm fonksiyonlarımız artan çıktı. Aynı soru. Hiçbir fark yok. A B aralığında artan bir fonksiyon olduğunu söylemiş bize soruya. Dikkat. Artan bir fonksiyon ise ben neyi biliyorum? F'in türevinin bu aralıkta sıfırdan büyük olduğunu, hatta şöyle yapalım. F'in türevinin pozitif olduğunu biliyorum. Ama f'in kendisinin işareti hakkında bir fikrim yok. Bakın. Şöyle de bir artan fonksiyon olabilir. Böyle de bir artan fonksiyon olabilir. Yani f. Bakın buradaki görüntüler negatif ama buradaki görüntüler pozitif. Bunun hakkında bir fikrimiz yok. Bizim kesin bildiğimiz şey f'in artan olduğu, yani eğiminin pozitif olduğunu biliyoruz. Şimdi birinciden başlayalım. Birincinin türevi ne yapıyor? Bu. E bu zaten pozitifti. dört eklersem bu da pozitif olacak. Demek ki bu fonksiyon artanmış. Artan. Altındakine bakalım. Üstü aşağı indirdim. Üstü bir azalttım. Ve içinin türevini aldım. Bu artı, bu artı. F'in görüntüsünü bilmiyorum ama karesi olduğu için bu da kesin artı. Hepsini çarparsak bu da pozitif yapıyor. Demek ki sevgili arkadaşlar bu da artanmış. Bir sonrakinde şunu şöyle yazarsanız daha rahat türev alırsınız. Üstü aşağı indirdim. Üstü bir azalttım ve içinin türevini aldım. Bakın burası artı çünkü kare var. Bu da artı ama bu eksi olduğu için negatif olacak. Demek ki bu fonksiyon azalanmış. Bir sonrakine bakalım. üç, yani bunun türevi üç. Bunun türevi de f'in türevi. Şimdi bakın burası da pozitif, burası da pozitif. İki tane pozitif sayıyı birbirinden çıkartacaksam bunların mutlak değerce büyüklüklerini bilmem lazım. Eğer bilmiyorsam bunun cevabı kesin artı ya da kesin eksi diyebiliyor muyuz? Diyemiyoruz. O zaman biz buraya ne yapıyoruz? Bir soru işareti koyuyoruz. Geldik dördüncüye. Bunu direkt burada da yapabiliriz zaten. F'in türevi bölü dört. Yani artı bir sayıyı dörde bölünce bu da artı oluyor. Demek ki bu da artanmış.
Aynı şekilde şuraya geldiğimde bu da altı eksi f türevi yapıyor. İkisi de pozitif. Kesin bir fikrim olmadığı için soru işaretini koydum buraya da. Cevabımız bu şekilde. Yani bu iki tanesini bilmiyoruz. Bunun dışındakiler artan, bir tek üçüncü öncül azalan olacak. Fonksiyonun artan veya azalan olduğu aralıkları bulun demiş. Bulalım. Bakın bir kere türevin işaret değiştirdiği noktalar bunlar. Buralarda çekilen teğetler, bakın dikkat edin. Bu x'e paralel olduğu için buralarda türev sıfır olacak. Yani şu şekilde bir şey yapabilirim. Eksi iki ile iki diyeyim. Artı, eksi, artı dedik değil mi? Ama yanlış yaptık. Çünkü işareti henüz bilmiyorum. Ve dikkat edin ikiden itibaren bu fonksiyon azalmaya başlıyor. ikiden itibaren azalıyorsa, hatta şöyle bir şey de yorum, farklı bir yorum getirmek için. Şuradan bir teğet çizerseniz, bakın şöyle bir teğet çizdiniz ikiden sonra bir yer. Sallıyorum ki üç olsun. Buradan bir teğet çizdik mesela. Bakın bunun yaptığı eğim negatifse bu f'in türevi tablosu olduğu için eksiyle başlıyorum. Bakın burada sıfırdan çekilen teğetin eğimi pozitif. Bu da negatif. Yani azalmış, artmış, azalmış. Demek ki artan olduğu aralık bir tek eksi ikiye iki var. Bu da eksi sonsuz eksi iki birleşim ikiden sonsuza diyeceğiz. Tamam mı? Buraya da f'i yapalım. O yüzden ezbere gitmiyoruz. Her zaman bir teğet çizerek, işareti belirleyerek başlıyoruz. Şimdi mesela buradaki soruya baktığımızda, altıncı soruya baktığımızda bir ile dört arasında bir fonksiyon vermiş bize. Bu fonksiyonun görüntüleri pozitif. Görüntüleri pozitif. Ama bakın bu fonksiyon azalıyor. Yani ben şuradan bir teğet çizersem eğimi negatif. Yani f'in türevi de negatif olacak. Yani bunları göz ardı etmeden şu kutunun içindeki sayıları, işaretleri daha doğrusu, bunları kullanarak öncüllerin yorumunu yapacağım. Artan, azalan, artan falan demiş. Bir kere fx artandır diyor. Bu kesin yanlış. Çünkü azalan olduğu gözüküyor bakın. Ana fonksiyon siyahla çizdiğim. Bu kesin yanlış bir kere. Türev alalım. Üstü aşağı indirdim. Üstü bir azalttım. İçinin türevini aldım. Burası pozitif. Burası da pozitif. Bu da negatif olduğu için eksi yaptı. Demek ki bu azalanmış. Yani bu da yanlış. Buna bakalım. Üstü aşağı indir. Bir azalt. İçinin türevini al. Artı, artı, eksi. Eksi olduğuna göre azalan demek ki yalnız iki doğruymuş sevgili arkadaşlar. Tamam. Yine benzer bir soru. Bir grafik vermiş bize. Fx için bir ile yedi aralığında azalandır. Doğru. Bakın kabak gibi aşağıya doğru gidiyor. Bakın x'ler büyüdükçe görüntüler küçülmüş. Yani bunun azalan olduğunu zaten görüyoruz. üç için süreklidir. Yanlış. Bakın burada limit var. Kollar kavuşmuş ama içi boş. Bu sürekli değil. üç için limiti vardır. Bu da doğru. Çünkü sağdan ve soldan aynı yere gittiği gözüküyor. Yani cevabımız bir ve üç olacak sevgili arkadaşlar. Geldik sekizinci sorumuza. Diyor ki bir fonksiyon vermiş bize, artan olduğu en geniş aralık buysa bunun artan olduğu en geniş aralık nedir diyor. Şimdi bir kere şunu düşünün. Fonksiyonu yukarı aşağı ötelememiz bir şey değiştirmeyecektir. Yani fx artı üç ile Mesela f şöyle diyelim. Böyle bir şey olsun bu. Diyelim ki bu bu. Ben bundan üç birim çıkarırsam diyelim ki şöyle bir şey olsun. Burada yine artan bakın. Fark eden bir şey yok. Bu fx eksi dört artı üç. Bu da fx eksi dört artı üç. Çünkü burada sadece y'ler değişiyor. Benim aralığımın değişmesi için bakın şurada maviyle kalın bir şekilde çizdiğim şeyin ne yapması lazım? Bunun sağa sola gitmesi lazım. Ama ben buraya artı ya da eksi eklediğimde sağa sola gitmiyor fonksiyon. Demek ki bunun da artan olduğu aralık neresi olacak? Yine bire üç. O zaman buraya x eksi dört demişse atıyorum şu şöyle olsun. Demin yaptığımız gibi olsun hadi bire üç. Bu x eksi dört ise ben fx'e geçmek için bunu dört birim sola çekiyorum. dört birim sola çekersem artık neyi bulacağım burada? Fx'i bulacağım. dört birim çekersem hatta dur böyle de bir şey çıkmayacak. Yani bire üç dört birim sola çekersem eksi üçe eksi bir olacak. Bu kim? Fx. Bu ne demek? iki birim daha sola çek demek. Bunu iki birim daha sola çekersem ne yapacak artık? Eksi beşe eksi üç yapacak. Görüntüde yukarı ya da aşağı. Mesela fonksiyon elimde, elimde bir fonksiyon var. Düşünün şu nasıl böyle artıyor mesela. Ben bunu sağa sola çekersem x ekseni değişir. Yukarı aşağı oynatırsam sadece y'ler değişir. O yüzden bunu eklemenin zaten bir önemi yok. Demek ki aradığımız cevap eksi beşe eksi üç olacak. Bence güzel bir yorum sorusu. Fonksiyonlarda ötelemeyle sağa sola çekmekle alakalı bence önemli bir soruydu diye düşünüyorum. Geldik soru dokuza. Diyor ki eksi iki, sıfır ve üç değerlerini sıralayın. Bu f'in türevinin grafiğiymiş arkadaşlar. Bir kere bakın eksi iki ile üç aralığında f'in türevi ne burada? Hep sıfırdan büyük değil mi? Hep sıfırdan büyük bakın. Alınan görüntüler, verilen sayılar hep sıfırdan büyük çünkü bu. O zaman bu aralıkta f artan diyebiliriz. Doğru mudur? Doğrudur. F artansa o zaman gitgide ne olması lazım? Bunun görüntülerin de büyümesi lazım. O zaman en küçük eksi iki, sonra sıfır, sonra da üç olması lazım. Fonksiyon çünkü artansa nasıl bir şey olacak? Atıyorum bunun gibi bir şey olacak. Bakın burası üç, burası sıfır, bu da eksi iki. Gitgide ne yapmış? Örneğin şunu da örnek yazalım. Bunun gibi bir şey olması gerekiyor. Geldik soru ona. dört ile dokuz aralığında bir fonksiyon vermiş bize. Eğimi hakkında bir fikrimiz yok ama bu fonksiyonun arttığı gözüküyor değil mi? Bakın. Zaten şu şekilde bak arada bir sayıdan bir eğim teğet çizerseniz bunun eğimi pozitif. Demek ki f'in türevi artı. Ama dikkat edin bu arada vereceğiniz sayılarda f'in görüntüsü eksi ve x ekseninin pozitif tarafında olduğum için x'ler de ne olacak? Artı olacak. Bunları ayırdım. Bu üçünü kullanarak artan veya azalan olup olmadığına bakacağız fonksiyonların. Yine benzer bir şekilde birinciden başlayalım istiyorsanız. Çarpım türevi alıyorum.
Şöyle yapalım istiyorsanız. Şöyle yapalım. üç x kare çarpı fx f türev x çarpı x küp. Bunun işareti artı. Bununki de artı. Bununki de artı. Bununki eksi. Bakın burası eksi. Burası artı ama hangisinin büyük küçük olup olmadığını bilmiyorum. O yüzden bunun hakkında bir yorumda bulunamıyorum. Tamam mı? Geldik bir sonrakine. Fx bölü x bölüm türevi alıyorum. Üsttekinin türevi çarpı alttaki. Alttakinin türevi bir çarpı üstteki bölü x kare. Şimdi burası artı, burası eksi, burası da artı. Eksi, eksi daha yukarısı eksi. Aşağısı x kare olduğu için artı. Bölersem eksi olacak. Demek ki bu azalan bir fonksiyonmuş. Şunu hemen dördüncüyü şurada yorum yapabiliriz istiyorsanız. Türev aldım. F'in türevi. F'in türevi de pozitif. dört de pozitif. Demek ki bunun türevi pozitifse bu artan olacak. Daha sonra hangisini şunu yorumlayalım gelin. Şöyle yapalım. üç çarpı f eksi bir türev aldım. Eksi üç çarpı f eksi iki çarpı f'in türevi. Burası eksi. Burası artı çünkü karesi diyor. Bak f eksi ama karesinden bahsediyor. Burası da artı. Çarparsak eksi olacak. Demek ki bu azalan. Ve geldik en sonuncuya. Onu da şöyle köşede maviyle yapalım istiyorsanız. Çarpım türevi aldım. Birincinin türevi çarpı ikinci. İkincinin türevi çarpı birinci. Burası artı, burası eksi. Bunlar da artı yapmıyor. Özür dilerim. Çok pardon. Burası artı. Burası ha, tamam, burası eksi, burası artı. Net bir fikrimiz yok. Eksi mi daha büyük, artı mı bilmiyoruz. O yüzden buraya da bir soru işareti koyuyoruz. Tamam mı? Geldik soru on bire. Bakın bir fonksiyonun ikinci türevinin grafiği verilmiş. Şimdi burayı iyi izleyin. İkinci türevin grafiği ise eksi dört ile iki aralığında, dikkat edin. F'in ikinci türevi ikiden sonra negatif, burada pozitif, burada da negatif. O zaman bak bunu veriyorsa bunun bir öncesi hakkında fikrim var. F'in birinci türevi hakkında bir fikrimiz var. O zaman burası azalan, artan, azalan olacak. Şimdi yorumlara bakalım. İkinci türev eksi iki ile bir aralığında artandır. Evet, eksi iki ile bir aralığı buraya geliyor. Doğrudur efendim. Tamam. F'in türevi eksi dört ile bilmem ne aralığında artandır. Yanlış. Bak burada zaten türevi negatif. Yani zaten şöyle düşünün. Bunun doğru olması için eksi sonsuz eksi dört aralığında f'in ikinci türevi sıfırdan büyük olmalı ama tam tersi. Burada negatif. Yanlış. F'in ikinci türevinde eksi üç poz, neg-, po-, bakın. Zaten yanlış olduğu gözüküyor. Bu ne demek? F'in türevi bir, f'in türevi ikiden küçükse o zaman f'in türevinin artan olması lazım. Nerede? bire ikide. Doğru mu? Doğru. Bu da doğruymuş. Demek ki bu ikisi doğruymuş sadece. Tamam mı? Gayet iyi, gayet güzel gidiyoruz.
Evet, geldik son sayfaya sevgili arkadaşlar. Ne diyor? Fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. Hangileri A B aralığında kesinlikle azalandır diyor. Dikkat edin. Kesinlikle azalandır. Bu bizim için son derece önemli. A B aralığında. Bir kere burada f pozitif. Çektiğim teğet artıyor. Bakın gözüküyor. F'in türevi pozitif. X ekseninin negatif tarafındayım. Sadece x negatif olacak. Bunları göz ardı etmeden ne yapacağız? Yorumlarımızı yapacağız. Artık grafiğe bakmamıza da gerek yok. Birinci öncülle isterseniz başlayalım. Hatta şöyle yaparsak, evet şu an harika. İçinin türevi çarpı f'in türevi x kare. F'in türevi bir kere artı. Burası eksi. Bunları çarparsam negatif yapıyor. Demek ki bu azalan. Bunu buldum. iki numaraya geldim. Bunun türevi dört. Bir sonrakinin türevi f'in türevi. F'in türevi artı. dört de artı. iki tane artı sayının farkını bilmek için mutlak değerce büyüklüklerini, yani sıralamalarını bilmek gerekiyor. F'in türevi dörtten büyük mü küçük mü bilmiyoruz arkadaşlar. Bakın hiçbir fikrimiz yok. O yüzden net bir şey söyleyemiyoruz. üç numaraya baktığımızda türev aldım. on iki x artı f'in türevi. Yine bakın burası artı, burası eksi. Net bir fikrimiz yok hangisinin büyük ya da küçük olup olmadığına dair. O yüzden yine kesin bir şey söyleyemiyoruz. dört numaraya bakalım. Üsttekinin türevi çarpı alttaki eksi alttakinin türevini aldım. Üstteki bölü aşağının karesi fx'in dördüncü kuvveti. Zaten aşağısı artı. Yazmaya gerek yok. Burası karesi, bu da artı. Şimdi bakın burası eksi, artı, artı, artı. Bu eksi, arada bir eksi daha var. Bu eksiyi de katarsam burası artı oldu. Bu da artı, bu da artı. Demek ki bunun türevi artı. Yani bu artan. Bunu da bulduk. beş numaraya bakıyorum. Eksi duruyor. Üstü aşağı indir. Üstü bir azalt ve içinin türevini al. Bakın bunlar pozitif ama burası negatif olduğu için çarpınca eksi yapacak. Demek ki bu da azalan bir fonksiyonmuş diyoruz ama iki ve üç numaralı öncüller için net bir fikrimiz yok. Şimdi geldik buraya. Üçüncü dereceden bir polinom fonksiyon vermiş bize diyelim ki. Tamam, üçüncü dereceden bir fonksiyon veriyor. Diyor ki bunun türevi arkadaşlar ikinci dereceden bir şey oluyor değil mi? Çünkü üstü bir azaltıyoruz türev alırken. Diyor ki bu fonksiyon daima artansa, yani şu daima artansa ne olması lazım? Hem bu şekilde olması lazım hem de yani kollar yukarı olacak ve deltasının ne olması gerekiyor arkadaşlar? Küçük eşit sıfır olması gerekiyor. Aynı şekilde azalansa da buranın da yine kökü olmayacak. Yani azalansa türevi şu şekilde olacak. Pardon. Şöyle olacak. İşaret değiştirmemesi lazım.
Tamam mı? Daima artansa diyor. Hemen türevini alalım. üç x kare on iki x eksi k. Bakın bunun zaten bu bir parabol ve kolları yukarı doğru. Bunda sıkıntı yok. Sadece deltasını kontrol ediyoruz bunun. Delta küçük eşit sıfır diyorum. Delta'ya bakıyorum. B kare eksi dört a c küçük eşit sıfır. Yani yüz kırk dört artı on iki tane k küçük eşit sıfır. Ne geliyor buradan? on iki k küçük eşit eksi yüz kırk dört. K küçük eşit eksi on iki. Demek ki en büyüğü eksi on ikiymiş. Burada sorumuz yok. Geldik soru on dörde. Bu fonksiyon daima azalan ise a'nın değer aralığını bulun. Şimdi daima azalansa o zaman f'in türevi daima sıfırdan küçük olacak. Bir kere şöyle düşünün. Daima azalan. Yani birinci türevi daima sıfırdan küçükse bunun kökünün olmaması gerekiyor zaten. Eksi türevi aldım. iki a eksi altı x eksi dokuz. Delta küçük eşit yaptım. Başlıyorum. B kare eksi dört a c küçük eşit sıfır. Bunlar artı oldu. Karşıya attım. iki a eksi altının karesi otuz altı. Bunu nasıl açarım? Eksi altı ile altı arasında açarım. Her birine altıyı eklerim. ikiye bölerim. sıfır ile altı aralığıymış. A'nın aralığı sevgili arkadaşlar. Geldik soru on beşe. Fonksiyonu daima azalansa hemen bakıyorum. O zaman birinci türevi sıfırdan küçük kalmalı bunun. Hemen türev alıyorum. Tabii bir şey söyleyeceğim aslında. Birinci türevi daima sıfırdan küçükse şurada eşitliği kaldırmam gerekiyor sanki. Evet, kaldıracağız arkadaşlar. Ben bunu ekstremumlarla karıştırdım. Burası K böyle olacak. Buraya da on üç S. Hemen bir düzeltelim. O videoyu da çektim çünkü bir kafa karmaşası oldu. Hemen şöyle yapalım. Şuradaki eşitleri kaldıralım. Burada da şöyle yapsak daha iyi galiba. Evet, şunları silelim. Şuraya hemen hızlıca düzeltelim. Evet. Hı, hemen türevimizi alalım. Üsttekinin türevi çarpı alttaki eksi alttakinin türevi çarpı üstteki bölü aşağının karesi. Dağıtalım bunu. Mx eksi dört m eksi mx eksi sekiz bölü aşağının karesi. Yani pozitif orası zaten. Sıfırdan küçük kalsın istiyorum ben. Demek ki buranın negatif olması lazım. sekizi karşıya attım. Ya da dördü karşıya atalım. sekiz küçüktür dört m. Eksi iki küçüktür m. Demek ki bunun alacağı sayılarda en küçük kim varmış? Eksi bir varmış. Tamam.
Fonksiyonumuz daima artan ise m'nin alacağı tam sayı değerleri toplamı kaçtır? Bir kere şöyle <clears throat> yapalım arkadaşlar. Hemen türevimizi alalım. Üsttekinin türevi çarpı alttaki eksi alttakinin türevi çarpı üstteki bölü aşağının karesi. Zaten burada sıfır yapmıyor. Burada sıkıntı yok. Bunun sıfırdan büyük kalmasını istiyor. Burası zaten daima pozitif. O yüzden buraya bakmaya gerek yok. Şimdi bunu dağıtalım. Ne geliyor buradan? iki x kare artı iki m x eksi altı x geldi. Eksi altı m. Bunu dağıtalım. Eksi x kare artı altı x. Bakın altı x'ler gitti. Şunu bir düzeltelim. X kare artı iki m x eksi altı m. Sıfırdan büyükmüş. Bu daima sıfırdan büyükse arkadaşlar bunun kökünün olmaması lazım. Yani şu ifadenin deltası sıfırdan küçük olmalı. Hiç kökü yok. Hemen delta'ya bakıyorum. B kare eksi dört a c küçüktür sıfır. Bunda dört şuralara artı yapıp dört m parantezini alırsam m artı altı oldu. Burası eksi altı ile sıfır oldu. Eksi altıya sıfır dedim. Artı eksi artı. Demek ki bu aradaki sayılar yani eksi beş, eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir ile toplarsak cevap eksi on beş olacak sevgili arkadaşlar. F fonksiyonunun <clears throat> türevi f'in türeviymiş. Bakın f'in türevinin azalan olduğu aralık. Şimdi buraya dikkat. Ben mesela f artan dersem ya da azalan diyeyim fark etmez. Neye bakıyorum? F'in birinci türevinin sıfırdan büyük küçüklüğünü inceliyorum. Eğer sana f'in üçüncü türevi azalan derse bir sonraki türevine bakıyorsunuz, dördüncü türevi. Ama bana soru ne demiş? F azalan dememiş. F'in türevi azalan demiş. O zaman f'in ikinci türevi sıfırdan küçük olmalı. Ben bunu inceleyeceğim aslında. Anlatabiliyorum değil mi? Şimdi f'i bir kere yazdık. F'in türevi dört x küp on iki x artı yedi. Bu tamam. Bir daha türev al. on iki x kare eksi on iki. Tamam, bunu sıfır yaptım. on iki parantezini aldım. X kare eksi bir. E bunun da köklerine geliyor. X eksi bir, x artı bir değil mi? Bak eksi bir ve bir. Demek ki bunu azalan yapan sayılar eksi bir ile birmiş. Artı eksi artı. Bak bu f'in ikinci türevi. İkinci türev için tablo yapıyorsam birinci türev hakkında fikrin var. Artan, azalan, artan. Hadi buyurun. Bak azalan olduğu aralık M N, azalan olduğu aralık burası. Demek ki neyin ne olduğu gözüküyor. Bak burası demek ki M, burası da N. O zaman M artı N ne olacak? sıfır olacak sevgili arkadaşlar.
Anlaşıldı diye düşünüyorum arkadaşlar. Şurada delta'da bir minik aksaklık oldu, onun için kusura bakmayın. Umarım faydalı olmuştur. Artan azalan fonksiyonlar kısmında sıkıntı yaşamazsınız diye umuyorum. Umut ediyorum. Çünkü artan azalan fonksiyondan türevde soru soruyorlar arkadaşlar. Bu artanlık, azalanlık ve özellikle şu on yedinci soru gibi bir soru size bir tablo yaptırıp hangi kök kimin kökü, kim nerede artıyor, nerede azalıyor, bu yorumları yaptırmayı çok seviyor Ö S Y M. Yani yapılan A Y T'lerde sanıyorum ki üç kez türev çıktı. iki bin on sekiz dört kere çıktı, özür dilerim. on sekiz, on dokuz, yirmi bir ve yirmi iki. yirmi üç ve yirmide pandemi vardı. yirmi üçte de deprem sebebiyle sorulmamıştı. Artan azalan muhakkak çıkan dört türev sorusundan birisi oluyor. Umarım sizler de bu çıkan soruyu bu videolar ya da izlediğiniz başka videolar ve çalışmalarınız sayesinde yapacaksınız diye umut ediyorum. Bir sonraki videoda türevin on üçüncü videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.